Adet döneminin yirmi birinci gününden itibaren burundan veya cilt altı yoldan bir hormon olan G N R H agonisti ile önce kısa süren L H uyarımı olur. Ardından hipofiz bezinden L H salınımı baskılanır ve bu da foliküllerin uyarılması esnasında erken yumurta çatlamasını engeller. Adet döneminde rahim içini döşeyen endometriyumun kalınlaşmasını kontrol etmek ve yumurtalıklarda büyümüş kist olmadığından emin olmak amacıyla bir vajinal ultrasonografik inceleme yapılır. Her şey normalse günlük cilt altı F S H enjeksiyonlarına başlanır. Bu hormon yumurtalıktaki foliküllerin büyümesini kolaylaştırır. Her hastanın alacağı hormon dozu belirlenir ve daha sonraki kontrollerde yumurta cevabına göre doz ayarlaması yapılır. Amaç her bir yumurtalıktan dört ila yedi folikülün büyümesini sağlamaktır. Yaklaşık dört ila altı günlük uyarı sonrasında foliküllerin sayı ve boyutlarıyla endometriyum kalınlığının kontrol edilmesi amacıyla bir ultrasonografik tetkik yapılır ve bu inceleme iki ila üç günde bir tekrarlanır. En az üç folikülün boyutu on sekiz milimetreye ulaştığında son folikül olgunlaşması H C G hormonu verilerek sağlanır. Foliküllerin içindeki yumurtalar olgunlaşmaya başlar. otuz altı saat sonra yumurtalar toplanır. İşlemden sonra vajinal yoldan günlük progesteron hormonu uygulanır. Yumurta toplama işleminde iki ila beş gün sonra embriyolar transfer edilir. iki hafta sonra da gebelik testi yapılır.